Bismillahirrahmanirrahim. Tabir kitabımızın altıncı dersindeyiz bu akşam. El-Dersus Sadisu, altıncı ders. En-Neşatul Beyti, yani ev çalışmam. En-Neşatul Beyti, evsel çalışma da diyebiliriz buna, evsel çalışma. Et-Tedribul Evvelu, birinci alıştırma. İmle, doldur, ihtibari, ihtibariye, yehtaruhul müderrisu. Öğretmenin seçtiği, öğretmenin seçtiği testi doldur. Öğretmenin seçtiği testi doldur alıştırması. Tabii şu an için benim bir şey seçtiğim yok. E, sınıfta eğer hocanız seçerse onun seçtiği şeyi lütfen burada doldurun sayın hocam. Et-tedribu thani, ikinci alıştırma. Kevvin hamse cümelin, beş tane cümle oluştur. Kevvin oluştur, hamse cümelin, beş cümle oluştur. Ve da alametel istifhami, soru işaretini koy fi nihayetil cümle ve cümlenin sonuna soru işaretini koy. Şimdi burada bizlere beşer tane, her sütunda beşer tane kelime verilmiş. Beş tane de soru işaretimiz var. Bunlardan beş tane faydalı cümle oluşturacağız ve sonlarına da soru işaretini koyacağız. Bakalım. Mesela eyne, eyne nereye, kem kaç, mete ne zaman, eyne nerede, keyfe nasıl, men kim. Bakalım men yeclisu veya eyne tezhebu ila medinetike. Olabilir, bir deneyelim. Eyne tezhebu, eyne tezhebu olmaz. Meta tezhebu, ne zaman gidiyorsun? İla medinetike, yani ülkene ne zaman gidiyorsun? Ama Medine için genellikle tusafiri kullanılır. Tusafiru'yu seçelim. Hemen şunu değiştirelim. Mete tusafiru ila medinetike, şehrine ne zaman yolculuk yapıyorsun? Bu birinci cümlemiz olsun. Eyne tezhebu fil utleti, tatilde nereye gidiyorsun? Eyne tezhebu fil utleti, tatilde nereye gidiyorsun? Kem taliben, kaç öğrenci var? Me'ake, seninle beraber, fil gurfeti, odada. Seninle beraber odada kaç öğrenci var?
Ya da odada demeyelim, fakültede diyelim. Kem taliben me'ake fil kulli e, keyfe keyfe halul maridi el yevme. Hastanın hali bugün nasıl? Keyfe halul maridi el yevme. Men yeclisu fil gurfeti. Evet, men yeclisu fil gurfeti. Evet, bir kere daha yapalım isterseniz hocam. Sağlamasını yapalım, daha emin olalım. Öncelikle kem taliben me'ake fil gurfeti. Men yani kem taliben me'ake fil gurfeti. Seninle beraber odada kaç kişi var? Kaç öğrenci var? Bu bir. Meta tusafiru ila medinetike? Şehrine ne zaman gidiyorsun? Bu iki. Eyne Eyne tezhebu fil utleti? Tatilde nereye gidiyorsun? Keyfe halul maride el yevme? Men yeclisu fil külliyeti. Fakültede kim oturuyor? Men yeclisu fil külliyeti. Tabii ki bunlar şu an bizim yaptıklarımızın hepsi faydalı cümle ama bunların tabii ki değişik değişik kombinasyonları da burada olabilirdi. Mesela bir örnek verelim. Ee, şöyle men tusafiru ila medinetike. Mesela senin şehrine kim gidiyor? Bakın mesela bu haliyle de bir faydalı cümle oldu. Veya e, ne diyelim? E, mete tezhebu ilel külliyeti. Fakülteye ne zaman gidiyorsun? Mesela bu da farklı bir faydalı cümle oldu. Yani illaki ilk yaptığımız kombinasyonları olacak diye bir şey yok. Bunları farklı farklı şekillerde belki buradan dört beş tane daha faydalı cümle ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Ama ne yapacağız? E, bu yaptığımız faydalı cümleleri buraya yazmayı ihmal etmeyeceğiz. Et-tedribu thalithu, üçüncü alıştırma. İsta'mil et-te'abirat taliye. Gelen tabirleri kullan. Fi cümelin min inşaike. Yani senin yanından, senin katından yapacağın cümlelerin içerisinde bu gelen tabirleri kullan. Mesela vasale ile ulaştı demek. Vasale ile. Vasale ilel medineti, şehre ulaştı. Vasale fil gâbeti, işte çöle ulaştı. Ragibe fil imtihani, işte sınavda gayret etti. Ragibe anil medreseti, okulda gayret etti. Ya da şer'a şer'a Şera'yı burada başladı anlamında da kullanabiliriz. Şer'a fil imtihani, mesela sınava başladı. Hasele ala emelihi, yani arzusuna ulaştı. Yebhasu ani dükkani, dükkanı arıyor. Yakdi fil mat'ami, lokantada geçiriyor. Yakdi vaktehu fil e, mat'ami, mesela lokantada vaktini geçiriyor. Tetekevvenu min selâsete eşhasin. Üç kişiden oluşuyor. Tetekevvenu oluşuyor. Yedhulu fil behri. Denize giriyor gibi. Tabi değişik cümlelerle de bunlar kombine edinebilir ama ben şu an yani ilk aklıma gelenleri söylemiş oldum. Et-tedribur rabi'u, dördüncü alıştırma. E'id kitabetel cümle. Cümlenin yazılışını tekrar et. Cümlenin yazılışını tekrar et. Me'a istimali ma beynel kavseyn. İki parantez arasında olanı kullanarak. İki parantez arasında olanı kullanarak cümlenin yazılışını tekrar edeceğiz. Şimdi bir cümle var önümüzde. Bu cümlemiz ene zamirine göre kombine edilmiş. Edrusul an, ben şimdi okuyorum. Lienneni, çünkü ben la estati'u, güç yetiremem. Eddirasete, okumaya, ba'de zalike, bundan sonra okumaya ben güç yetiremem. Şimdi bunun diğer zamirlere göre çekimini yapacağız. Nehnu, nehnu'yu söylemeyeceğiz tabi. Nedrusu el-ane. Nedrusu el-ane. Li'ennena la nestati'u ed-dirasete ba'de zalike. Yedrusu el-ane li'ennehu la yestati'u ed-dirasete ba'de zalike. Nedrusu el-ane li'ennena la nestati'u. Evet, hume doğru, tamam. Nedrusu elane li'ennena la nestati'u ed-dirasete ba'de zalike. Hum yani <clears throat> yedrusune elhane. Şurası yedrusane olacaktı. Bunu bir daha düzeltelim. Yedrusu yedrusane elane li'ennehuma la yestati'une ed-dirasete ba'de zalike. Tabi bunu değiştirelim. Yani nehnu zamirine göre değil de hume zamirine göre yapalım. Bir kere daha buraya yapacağım. Yedrusani el'ane li'ennehuma la yestati'ani ed-dirasete ba'de zalike. Hum yedrusune el'ane li'ennehum la yestati'une ed-dirasete ba'de zalike. Hiye yani Tedrusu el-âne li'enneha la testati'u ed-dirasete ba'de zâlike. Huma bayan için tedrusani el-âne li'ennehuma la testati'ani ed-dirasete ba'de zâlike. Hunne yani yedrusne yedrusne el-âne li'ennehunne la yedrisne la yestati'ne la yestati'ne ed-dirasete ba'de zâlike. Tedrusu el-âne li'enneke la testati'u ed-dirasete ba'de zâlike. Entume yani tedrusani el-âne li'ennekuma la testati'ani ed-dirasete ba'de zâlike. Entum yani tedrusune el-âne li'ennekum la testati'une ed-dirasete ba'de zâlike. Enti tedrusine el-âne li'enneki la testati'ine ed-dirasete ba'de zâlike. Tedrusani el-âne li'ennekuma li'ennekuma la testati'ani ed-dirasete ba'de zâlike. Tedrusna el-âne li'ennekunna la tedrisne la testati'ne ed-dirasete ba'de zâlike. Evet hocam, burayı e, elimden geldiğince yavaş yapmaya çalıştım ama biraz hızlı oldu galiba. E, size zahmet biraz e, sara sara tekrar dinleyiniz. E, çünkü çok video çekmem lazım. E, o yüzden yavaş yavaş söyleyemedim. Özür dilerim şimdiden. Et-tedribul hamisu beşinci alıştırma. Rattib düzenle. Hâzihil cümele bu cümleleri litukevvine kıssaten bir hikaye olabilmesi için bu cümleleri rattib düzenleyeceğiz. Yani sıralayacağız. Önce cümlelerin anlamına şöyle bir bakalım. Ve fis sabahi sabahleyin caet el hafiletu otobüs geldi ve nakalethum onları taşıdı ilel hadikatil amme yani genel bahçeye. Onları genel bahçeye taşıdı. Ve fil mesai akşamleyin adu döndüler ila buyutihim evlerine mesrurine sevinçli olarak döndüler. Fetekellemu konuştular me'ahum onlarla beraber bil lugatil arabiyeti Arapça dili konuştular.
Erade istediği talebetu öğrenciler el musteve thalith üçüncü kurun öğrencileri el kıyame kalkışmak istediler. Bir rihletin ilel hadikatil amme yani genel bahçeye bir yolculuk yapmayı istediler. Ve hunake orada şahedu yani gördüler suyyahen turistler minel Arabi Arabistan'dan turistler gördüler. Şimdi birinci cümlemiz bu. Eradu talebetul musteva el-thalitil kıyame bir rihletin ilel hadikatil amme. İkincisi ve fis sabahi akşam sabahleyin otobüs geldi ve onları genel bahçeye götürdü. Üçüncüsü hunake orada Arap turistler gördüler. Dördüncüsü onlarla Arapça dili konuştular. Ve beşinci olarak da evlerine mutlu mesut olarak döndüler. Et-tedribu sadisu altıncı alıştırma. Unzur ile sureti taliye. Gelen fotoğrafa bak. Gelen fotoğrafa bak. Thumme uktub anha. Sonra onun hakkında yaz. Önce fotoğrafa bakacağız. Sonra bu fotoğraf hakkında yazacağız. Bakalım fotoğrafımıza. El ceddetu nenemiz var burada. El ceddu dedemiz burada. El mevludetul cedide yeni doğan kız çocuğu. El ummu anne ve el ebu babamız burada. Şimdi gelen soruları cevaplayalım. Me adedu efradil usra. Ailenin fertlerinin sayısı nedir? Bakalım. Vahid, ithnan, thelâthe, erba'a, hamse, sitte, seb'a, femaniye. Sekiz kişi. Adedu efradil usreti femaniyetu. Aile fertlerinin sayısı sekizdir. Me adedul ihveti. Erkek kardeşlerin sayısı nedir? Erkek kardeşlerin sayısı. Şu bir, şu da iki. Ne diyelim? Adetul ihveti ithnetani. İkidir. Ya da ithnani ikidir. Me adedul ehavat. Kız kardeşlerin sayısı nedir? Bakalım bir ve iki. Adedul ehavati ithnani ikidir. Mâzâ tehmilul ummu. Anne ne taşıyor? Anne ne taşıyor? Tehmilul ummu el mevludetel cedidete. Yeni doğan bebeği. El mevludetel cedidete. Ve mâzâ yehmilul ebu. Ve baba ne taşıyor? Yehmilul ebu el binte. Kız çocuğunu. Yehmilul ebu el binte. Baba kız çocuğunu taşıyor.
Mâzâ yef'alul ceddu vel ceddetu? Dede ve nene ne yapıyorlar? Dede ve nene ne yapıyorlar bakalım. Yenzurani bakıyorlar. İlel mevludetil cedide. Yeni doğan kız çocuğuna bakıyorlar. Yenzurani bakıyorlar. İlel mevludetil cedideti yeni doğan kız çocuğuna bakıyorlar. Eyne hâzihi sura? Bu fotoğraf nerede? Ve mâ münasebetuhâ? Yani bu fotoğrafın ilişkisi nedir? Olayı nedir? Ne diyelim mesela? Es-suratu fil musteşfa ya da hâzihi suratu fil musteşfa. Bu fotoğraf hastanededir. Hâzihi suratul usrati. Bu ailenin fotoğrafıdır. Helil usratu saidetun. Aile mutlu mu? Neam el usratu saidetun. Evet, aile mutludur. Neam el usratu saidetun. Evet, aile mutludur. Keyfe arefte zâlike, sen bunu nereden anladın? Keyfe arefte zâlike, sen bunu nereden anladın? Sen bunu nereden öğrendin? Araftu zâlike mine surati. Bunu fotoğraftan öğrendim. Araftu zâlike mine surati. Bunu fotoğraftan öğrendim. Li'ennehum, çünkü onlar mübtesimune, gülümsüyorlar. Li'ennehum mübtesimun. Bakın hepsi gerçekten de mübtesimun. Li'ennehum mübtesimun. Hel tuhibbul ailetel kebirete? Büyük aileyi mi seversin? Emis sagirete, küçük aile, aileyi mi? Limâze, niçin? Uhibbu severim. El ailetel kebirete, büyük aileyi severim. Lienne fiha bereketun, çünkü onda bereket vardır diyebiliriz. Uktub ani sureti müstefiden minel ecvibeti sabika. Yani şu verdiğimiz geçen cevapları, yani şunlara verdiğimiz cevaplardan faydalanarak bu sorulara verdiğimiz, bu on soruya verdiğimiz cevaplardan istifade ederek resim hakkında bir şeyler yazacağız. Bu verdiğimiz cevaplardan istifade ederek resim hakkında bir şeyler yazacağız. Mesela ne diyelim? Zehebu el ceddu vel ceddetu vel ibnu vel ibnetu vel ebu ilel müsteşfa. Anne baba, baba çocuklar, dede ve nene hastaneye gittiler. Liennehum, çünkü onlar eradu istediler. En yuşahide görmeyi, el mevludete cedidete, yeni kız çocuğunu görmeyi istediler. Ve indeme ve indeme şaheduha, onu gördükleri zaman Ne diyelim? Ferihu, sevindiler. Mesela şu an bunlar benim aklıma gelen ilk cümleler ama tabi sizler de kendi cümlelerinizle bu fotoğrafa bakıp kendi duygularınızı ifade edebilirsiniz. Evet, böylelikle tabir kitabımızın altıncı dersini de geride bıraktık. İnşallah geriye kalan yedi dersi de çektiğimiz zaman birinci kitabımızı bitireceğiz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.